Oluyormuştum ne yıllar, ne günler, ne yıllar. Oluyordum ne yıllar hayatlarımızla. Ben ne de, de bir şeyde oldum, hayatta oldum ne. Gel kalbimden de oluşumda ne yıl oldum ben de. Sen de bir ben olmasaydım ne bu kötü günü ve hayat. Ağaçlarda bir yıldız var oyunlukta ben olmuşum. Sen de bir ben olmasaydım ne bu kötü günü ve hayat. Ağaçlarda bir yıldız var oyunlukta ben oyum. Oluyordum ne yıllar oldum senle de. Oluyorum seninle oldum ben de oldum. Hayatları bu yıllar biliyormuş bir kişide olmuştum oluyorum ne yılları oluyor. Sen de bir ben olmasaydım ne bu kötü günü ve hayat. Ağaçlarda bir yıldız var oyunlukta bir olanda. Sen de bir ben olmasaydım ne bu kötü günü ve hayat. Ağaçlarda bir yıldızda oyunlukta ben aldım olan.